Merhaba arkadaşlar. Ee, sorun çıktı. Ay, ne sorun çıkması ya. Ee, bir kamera oynadı. Ee, onun için de özür dilerim. Şimdi arkadaşlar sihirbazlık numarası yapacağım tabi. Yine para çoğaltma. Ama yani arkadaşlar bu sefer e, ben peçetede göstermiştim. Bu sefer elde göstereyim dedim. Yani yine aynı, bir farklılık yok. Burada görmüş olduğunuz gibi bir lira var. iki lira var. Bu videomu izlemeyenler için de hmm, bunun iyisini hemen söylüyorum. <clears throat> Bunun hilesi iki tane para alıyorsunuz tabii ilk önce. <clears throat> elli kuruş. Bunları şöyle üst üste getirip, tabii şuradan belli oluyor ama üstten bakınca sanki ya bir tane var yani. Hiç belli olmuyor. Üstü, üst üste koyuyorsunuz. İki tane oluyor aslında burada. Arkadaşınız da zaten kafasını böyle üstten bakıyor paraya. Arkadaşlar bundan sonra zaten bitti. iki lira oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.